Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Güney. Bugünkü videomda sizlere bu şekilde Çiçek Dolu Dünyam e, kanal sahibi Zeynep Hanım'dan almış olduğum sukulentleri e, ve çiçekleri size göstermek istiyorum. E, bu şekilde ben kargomuzun üst kısmını açtım. Videomuz uzun uzun olmasın diye. Zeynep Hanım da sağ olsun e, videoya almıştı. İlk önce orada görmüştüm zaten. Ben bayramdan önce siparişlerini vermiştim. Ve bana bunu hediye olarak gönderdiği için ayrıca ona çok çok teşekkür ediyorum. E, bu tür Sinesio'dan bende yoktu. Gördüğüm zaman çok sevinmiştim. Satışta da görmüyordum bu türden. E, görmüş olsaydım illaki alırdım aslında. Gayet de güzel kargolamış Zeynep arkadaşımız. İlk defa Zeynep Hanım'dan çiçek alıyorum. Bol satışları, bol kazançları olur inşallah. Zeynep Hanım'ın kanalı da var YouTube'da. İlk önce şuraya alayım şunları. Onu da takip edebilirsiniz. E, doğrusu bu türleri onda gördüğümde çok severek siparişini verdim. Ve bu tür kohlerayı ilk defa onda görmüştüm. Ben daha önce hiç kohleraya bakmamıştım. İlk olacak bu ve ilk aldığım çiçekler de Zeynep Hanım'dan almış olduğum çiçekler olacak. Bu şekilde çiçeklerimizi açıyoruz. Biraz susuzlar arkadaşlar ama e, pazartesiden beri kargodalar. Gene çok şükür fazla zarar ziyan olmamış. Ona da şükür ediyorum şu anda. E, çünkü gerçekten aşırı bir sıcaklık söz konusu. Çok sıcak. Yani bir zarar olur mu diye tereddütüm olmadı değil. Bakın bu şekilde de peçeteyi ıslatıp üstüne koymuş. Çok güzel bir fikir olmuş bence. Ona buradan çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Biraz toprakları dökülmüş olacak o kadar. Yurt içi kargoyla e, gönderdi bunları. Bu şekilde iki tane e, kohlerya almıştım ben. Ben üç tane siparişi vermiştim. E, fidelerin daha köklenmediğini söyledi. Ben de yarışmaya katılacağım için E, göndermesini rica ettim. O da sağ olsun kendisindeki anaçlardan bana gönder, gönderebileceğini söyledi. Arkadaşlar bu iki taneye yüz T L ödedim ben. İki tane kohleryaya. Normalde üç tane yavru alıyordum yüz T L'ye. O yüzden ona çok ama çok teşekkür ediyorum. Bakın bunun da minnacık bir tane bebeği var ve gayet sağlıklı bir şekilde gelmiş. Bunu da alıyorum. Bunlara şu anda hiçbir şey yapmayacağım arkadaşlar. Biraz dinlenmeleri gerekiyor. Çünkü kaç günden beri, pazartesi gününden beri, bugün cuma günü kargodalar. Bu da dua çiçeğimiz. Biraz yaprakları yanmış. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Aşırı sıcaklıklardan olduğunu düşünüyorum ben. Şunu da gene aynı şekilde bakın. Peçeteleri ıslatıp üstüne koymuş. Bu şekilde de sağlıklı gelebilmişler. Diplerinde bir hasar var mı diye kontrol ediyorum. Hayır, gayet güzel görünüyorlar. Sadece yaprakları biraz sararmış. Ee, biraz dinlensinler. Akşamüstü onlara su vereceğim. Ve bu dökülen toprağını da bu şekilde tekrar üstüne döküyorum ki bakın bu şekilde. Oradan hava almamasını istiyorum çünkü. Kökleri görünüyor. Bakın orta göbeklerinde bu şekilde yapraklar sararmış. Size tavsiyem yaz döneminde çiçek kargoyla, özellikle uzak yerdeyseniz almamanız ama e, bu tür onun e, çiçeğiydi. Ona gönderdiği için ayrıyeten çok teşekkür ediyorum. Hakkını helal etsin. Bu onun çiçeğiydi. Ve ben ısrar edince kıramadı sağ olsun. Şurada da şöyle bir tür aldım. Aslında keserek çıkartmam daha doğru olacak. Zarar vermek istemiyorum. Zaten bitkiler bayağı bitkin ve yorgun. Bakın bu şekilde naylonlara da koymuş sağ olsun.
Bakın şöyle çiçeği, yaprağı şurada ölmüş. Ama genel durumu sağlıklı görünüyor. Umarım toparlanacaktır diye ümit ediyorum. Bu da kolonyum türümüz. Sağ olsun üstüne de etiketini yapıştırmış. Arkadaşlar ben unutuyorum, elimde olmadan unutuyorum isimleri, aklımda kalmıyor. Çoğunun da üstüne tekrar etiket yapıştıracağım. Bakın bu şekilde de kartonlar koymuş. Şu plastiklerini çıkarıyorum ki bitkimiz hemen hava alsın. Hayır Nina, buraya gel. Şunu da şöyle alıyoruz. Köklerinden güzelce havalansın diye. Bakın. Bu da çürümüş yaprağın sapı. Bunlarda hasar yok diye düşünüyorum. Ama şu çürümüş kökü almak istiyorum ki diptekini öldürmesin. Bakın gayet sağlıklı bir şekilde kolonyumuz geldi. Umarım doğru ismini telaffuz edebiliyorumdur. Bakın bunları da bana hediye koymuş. Ona buradan çok çok teşekkür ediyorum Zeynep Hanım. Elleriniz dert görmesin. Gönlü güzel arkadaşım benim, sağ olsun. Ve e, size şunu da söyleyeyim. Videosunu izlerken bunun için ayrıyeten sevindiğim benim sevda ağacı e, çiçeğim yoktu. Sukulentim, alüminyumum yoktu. O yüzden çok sevindim. Bu tavşan kulağından da bende yoktu. Bu şekilde bir tane de sukulent koymuş. Bunu kedi tırnağına benzettim ama bilmiyorum tam olarak. Şu sararmış yapraklarını hemen üstünden alıyorum ki oradan çürüme yapmasını istemiyorum. Bu şekilde. Şöyle bir tane dam koruğu koymuş. Bu şekilde bir tane de kaktüs koymuş. Şu da şunun yavrusu olduğunu söylemişti. Şunların yavru tiplerinden. Ona çok çok teşekkür ediyorum. Zeynep Hanımcığım ellerine, emeğine sağlık. Bol satışların olsun, bol izlenmelerin olsun. Arkadaşlar Zeynep Hanım'ı e, Çiçek Dolu Dünyam kanalımdan takip edebilirsiniz. YouTube kanalı var, Instagram sayfası da aynı şekilde.
Ona buradan teşekkür ediyorum. Ayrıyeten çiçekleri ve hediyeleri için de çok çok teşekkür ediyorum. Gönlü zengin bir arkadaşımızmış. Bayağı bir hediye yollamış sağ olsun. Arkadaşlar bunları yüz T L'ye aldım. Dua çiçeğini iki yüz T L'ye aldım. Şöyle bunu da yetmiş T L'ye aldım. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu şekilde çiçeklerimizi aldık. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, bildirim zilini açarsanız tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Ve videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Farklı videolarda bunlara ne tür işlemler yapacağımı tekrar sizinle paylaşırım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.